Dünya artık bildiğimiz dünya değil. Ansızın patlak veren bir salgın hastalık insanlığın yüzde doksan beşini birkaç saat içinde insan etine susamış, saldırgan, vahşi zombilere dönüştürdü. Sürüler halinde geziyorlar. Elleri, kolları ve yüzleri çürümüş. Önlerine çıkan, nefes alan her şeyi diri diri yiyorlar. Onları vücutlarından vurmak ise işe yaramıyor. Bu onları yavaşlatıyor. Sadece kafalarından vurulduklarında artık tamamen ölmüş oluyorlar. Bu senaryo eminim sizlere dizi ve filmlerden tanıdık gelmiştir. Ansızın bir zombi salgını patlak verir ve kısa süre içinde tüm dünyaya yayılır. Enfekte olmayanların ise aklında bir tek düşünce vardır. Kaçmak ve sağ kalmak. Özellikle Hollywood tarafından ticari kaygılarla sürekli filmi çekilen konuların en başında zombi salgını temalı filmler gelmektedir. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çok düşük bir bütçeyle George Romero tarafından çekilen Night of the Living Dead bildiğimiz modern zombi filmlerinin atasıdır. bin dokuz yüz seksen beş yılında ilk filmin renkli ve devam filmi olan Return of the Living Dead geliyor. Bunun dışında en bilinen zombi temalı filmlerden bazıları Rec serisi, yirmi sekiz Gün Sonra serisi ve günümüze daha yakın tarihlerde çekilen Dünya Savaşı Z ve bir Kore yapımı olan Zombie Express'i de en bilinen zombi filmleri arasında yer alıyor. Filmlerin adları, yönetmenleri ve oyuncuları farklı olsa da aslında hepsi bizlere dirilen ve insan etine susamış zombileri anlatıyorlar. Peki zombi fikrinin kaynağı nereden çıkmış olabilir? Yani zombi kavramının kökeni nereden türemiştir? Fikri diyorum çünkü filmlerde geçen anlamda bir zombi veya zombi salgını şu ana kadar görülmemiştir. Ancak zombi kavramına çok benzeyen yerel inançlar ve ritüeller dünyanın çok farklı bölgelerinde geçmişte görülmüştür. Zombi fikrinin kökeni Batı Afrika'daki yaygın inançlardan biri olan Voodoo inancı ya da dinine dayanmaktadır. Sömürgecilik döneminde Batı Afrika'dan gemilerle Haiti'ye getirilen yerliler bu inançlarını Haiti ve civarındaki adalarda yüzlerce yıldır sürdürmüşlerdir. Voodoo inanç sisteminde zombi kelimesi ölümsüz insan anlamına gelmektedir. Voodoo inancına göre ölmüş bir insan doğaüstü güçler veya şamanlar tarafından yeniden diriltilebilmektedir. Diriltilmiş bu kişinin kendi bilinci yoktur ve büyücü ya da bir şamanın kontrolü altındadır. Bilinci olmayan bu beden aslında yürüyen bir et yığınından pek de farklı değildir. Çünkü Voodoo inancına göre insan ruhu et ve kemiğe bağlı olmadığı için ölümden sonra bir insanın önceki hayatındaki gibi olacak şekilde dirilebilmesi mümkün değildir. Yalnızca ruhun kontrolünde olmayan beden diriltilebildiği için eğer bu beden bir şamanın kontrolünde değilse saldırganlaşarak bedeni ayakta tutabilmek için yenilebilecek her şeyi yemek ister. Tamamen beslenme dürtüsüyle bilinçsiz yapılan bu hareketin içerisine insan bile girmektedir. Yani kontrol edilmeyen bir zombi, insanları yiyen bir canavar haline dönüşebilir. Popüler kültürdeki zombi ile Voodoo inancındaki zombi arasındaki en belirgin fark ise bir zombinin ısırdığı kişinin zombiye dönüşmesi diye bir şeyin olmamasıdır.
Popüler kültürün zombi fikrinden beslendiği en önemli yer ise bir Karayip adası olan Haiti'dir. Özellikle Afrika'dan buraya getirilmiş ve voodoo inancına sahip köleler bu adada zombiliğe yeni bir şekil kazandırmışlardır. Haiti kültürünün önemli bir parçası olan zombilerle ilgili bu adada çeşitli hikayeler anlatılmaktadır. Hatta zombilerin Haiti'yi işgale gelen güçlere karşı sürüler halinde bile kullanıldığı bu hikayelerden sadece bir tanesidir. Dünyanın bilinen ilk zombi iddiası da yine Haiti'den çıkmaktadır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Haiti yerel kültürünü araştırmak amacıyla adaya giden Zora Neale Hurston, araştırmalar sırasında bin dokuz yüz yedi yılında ölmüş ve gömülmüş olan Felicia Felix Mentor adlı kişinin tuhaf hikayesiyle karşılaşmıştır. Hurston'un aktardığına göre otuz yıl önce ölen ve voodoo töreniyle gömülmüş olan Felicia Felix Menton isimli kadın otuz yıl sonra üzeri perişan ve bilinçsiz bir halde yollarda dolaşırken görülmüştür. Hurston daha sonra bu olayı derinlemesine araştırmak istemiş, bölge halkı ilginç bir şekilde bu olayla ilgili bilgi vermekten kaçınmıştır. Tabi tüm bu hikayenin ne kadar doğru olduğunu bilmek bizler için olanaksız. Ancak günümüze en yakın ilk zombi söylentisinin bu olduğu kesin bir bilgidir. Yine Haiti'de meydana gelen bir başka ilginç vaka ise bilim insanları tarafından ilk zombi vakası olarak kayıtlara geçirilmiştir. Bu olayda Clairvius Narcisse adlı altmış iki yaşındaki yaşlı bir adam hastalanarak hastaneye kaldırılır. Hastaneye geldiğinde ateşi çok yüksek olan ve kan kusan ihtiyar üç gün sonra ölür ve gömülür. Tuhaf bir şekilde ölümünden on altı yıl sonra yaşadığı köye geri dönen ihtiyar bir voodoo büyücüsü tarafından mezarından çıkarıldığını ve zombileştirilerek uzun yıllar şeker kamışı tarlalarında çalıştırıldığını söylemiştir. İlk başta buna inanmayan ailesi onu gördüklerinde ve anlattıklarını dinlediklerinde onu kabullenmişlerdir. Yine Narcisse'in ifade ettiğine göre voodoo büyücüsü ona yıllarca güçlü maddeler vererek onu zombi haline getirmiştir. Ancak büyücü ölünce yavaş yavaş ilaçların etkisini kaybetmesiyle birlikte yaşlı adam her şeyi hatırlamaya başlamış ve ailesine geri dönmüştür. Öldüğü bölgedeki doktorlar tarafından yıllar önce belgelenmiş olan bu adama ilk başta kimse inanmak istememiştir. Ancak mezarı tekrar açılıp boş olduğu görüldüğünde bu kişinin aynı kişi olduğu kabul edilmiştir. Birçok bilim insanına göre belki filmlerdeki zombiler gibi olmasa da Clairvius Narcisse vakası kayıtlara girmiş ilk ve tek resmi zombi vakasıdır. Peki her şey bu kadar basit mi? Yani zombilerin varlığını kabul mü etmiş olduk? Aslında bu noktada biraz gerçeklik, biraz da kelime oyunu var. Çünkü Clairvius Narcisse vakasında söz edilen zombi kelimesi aslında çeşitli ilaçların etkisiyle hafızası silinmiş ve halüsinasyonlar dünyasına yaşatılan bir insanı kasteden bir kelime olarak kullanılmıştır. Yoksa The Walking Dead dizisindeki insan eti yiyen zombiler gibi zombiler kastedilmemektedir.
Bu tuhaf zombi olayını araştırmak için bin dokuz yüz seksenli yıllarda Haiti'ye giden Kanadalı bir etnobotanist olan Wade Davis bu olayı derinlemesine araştırmış, hatta Karanlığın Pasajı Haitili Zombilerin Etnobiyolojisi adlı bir kitap bile yazmıştır. Davis kitabında incelediği bu vakadaki gibi bir durumun bilimsel olarak mümkün olabileceğinden söz etmiştir. Ona göre ihtiyar adama iki tür toz madde verilmiş olmalıdır. Bunlardan ilki esasında oldukça zehirli bir madde olan ve insanı günlerce bilinci açık olsa bile yarı ölü gibi bir duruma sokabilen tetrodotoksin adlı bir tozdur. İkinci toz ise bufotoksin adındaki toksik bir maddedir. Bu zombi olayının nasıl meydana gelmiş olabileceğini araştıran Wade Davis, ihtiyar adama önce deri yoluyla tetrodotoksin verilmiş olması gerektiğini belirtmiştir. Bu zehirli tozu alan ihtiyarın bedeni tıpkı ölüme benzeyen bir tür koma durumuna girmiştir. Çok büyük ihtimalle daha sonra ölü sanılarak gömülmüş olan ihtiyar bir voodoo büyücüsü tarafından gömüldüğü yerden çıkarılmış ve kendisine Datura stramonium adlı halüsinojen etkiye sahip bir bitkisel ilaç verilerek yıllarca tarlalarda çalıştırılmıştır. Yani aslında tıbbi olarak ölmemiş bir kişi öldü sanılarak gömülmüş ve sonra çeşitli toz ve ilaçlarla yıllarca çalıştırılmıştır. Geleneksel tıpta da bilinen bu toksik maddelerin voodoo şamanları tarafından da bilinmesi çok da saçma değil. Özetlemek gerekirse aslında eski zamanlarda büyücü ya da şaman denilen hem hekim hem de din adamı olan kişilerce çeşitli nedenlerle bazı kişilere doğru dozlarda ilaç ve maddenin verilmesi bu kişileri tabiri caizse yaşayan ölüler haline getirmektedir. Görüldüğü gibi filmlerdeki zombiler aslında popüler kültür tarafından biraz dikkat çekmek, biraz ticari kaygılar ve biraz da hayalperestlikle köpürtülerek bizlere çeşitli yayın araçlarıyla sunulmaktadır. Dünyamız geçmişte ve şu anda da olduğu gibi çeşitli salgın hastalıklara maruz kalmış, kalıyor ve gelecekte de muhtemelen kalmaya devam edecektir. Hatta dünyamız çok büyük doğal afetlerle de karşılaşabilir. Bunların hepsinin bilimsel açıklaması ve bir gerekçesi vardır. Ancak siz siz olun, sırf çok izlensin, çok satsın kaygılarıyla üretilen zombi hikayelerinin gerçek olabileceğine itibar etmeyin. Başka bir videoda tekrar görüşene kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.